Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Cesaretin Var mı HD adı altında oyun oynayacağız arkadaşlar. Kutumuzun içinde görevlerimiz var. Bu görevler çok zorlu görevler. Yeri geldiğinde utanacağız, yeri geldiğinde çok zorlanacağız. Ama yapmaya çalışacağız. O zaman yavaştan görev seçimine geçelim.
Karıştıralım bir ama taş kağıt makas da yapalım bence.
Tamam, adaletli olsun.
1, 2, 3.
Ben kazandım. O zaman ilk görevi Hasan çekiyor. İlk görevimiz geliyor.
Herhangi biriyle ünlüymüş gibi fotoğraf çekin.
Bunu ben yazmıştım. O zaman göreve geçelim. Evet arkadaşlar, Hasan şu an görevini yapmaya gidiyor yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane birini bulup ünlüymüş gibi davranıp fotoğraf çekeceğim. Başlıyoruz. Pardon, siz şey değil misiniz? Şu televizyonda oynayan dizide. Fotoğraf çekebilir miyiz? Dizide oynayan değil misiniz? Pardon. Tamam. Pardon, bir şey soracağım. Siz ünlü değil misiniz? Şu TikTok'ta oynayan ünlülerden değil misiniz? Bir fotoğraf çekilsek olmaz mı? He? Gel gel gel, bir fotoğraf çekelim. Gel. Teşekkür ederim. İyi oyunlar. Evet. Kardeşim bakar mısın bir? Sen TikTok ünlüsü değil misin ya? Ünlü değil misin? Seni görüyorum hep ben seni. Bir fotoğraf çekilsek olur mu?
Yok abi, çekmeyin. Acelem var.
Nereye acelem var?
Ünlü falan değil.
Ünlü değil misin sen? Muhteşem Yüzyıl'da oynayan oyuncu değil misin sen? Fotoğraf çekelim mi? Olmaz mı? Çekelim bir tane. Abi siz ünlü değil misiniz ya televizyonda oynayan?
He?
Televizyonda oynayan ünlüler değil misiniz? Şu Muhteşem Yüzyıl'da.
Ha, onu oyuz, buyur.
Fotoğraf çekelim mi abi?
Çek buyur, ayıp diyorsun.
Hadi çekelim abi. Abi sen de olsun galiba, sen de gel. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Abi siz ünlü değil misiniz?
Hayır.
Ünlü olmamız lazım.
Ünlüsünüz işte. Ünlüsünüz abi ya.
Tamam, eyvallah.
Ben tanıyorum seni abi. İsmin neydi?
Ben öğretmenin ünlüsü bulurlar.
İsmim Ali Korkut.
Öğretmen misin abi?
Tabii o da ben de.
Tamam işte ünlüsün sen. Ben o öğretmenlik rolünü oynuyordum orada.
He?
Öğretmen rolünü oynayan değil misin o?
Görüşürüz yiğidim.
Görüşürüz abi. Tekrar görüşmek üzere. Hi guys bro. Manyak bir video. Evet arkadaşlar, arkanızda gördüğünüz çeşme pardon bu tanıtım videosu değildi. <laughs> Evet arkadaşlar, ben ünlüymüş gibi fotoğraflar çekildim. Biraz hani hepsini koyamayacağız. Değişik tepkiler aldık. Yani bazı insanlar çok cidden sert insanlar ama yapacak bir şey yok. Neyse, bu sefer Yahya çekiyor. Hadi bakalım Yahya'ya ne gelecek.
Yeni bir görevle karşı karşıyayız.
Çek bakalım.
Çektim. Sokaktan geçen birine fıkra anlat.
Evet. Evet, o zaman hazır mısın?
O zaman görev başlasın. Kimi seçeyim? Genç mi olsun, yaşlı mı?
Valla genç ol.
Selamünaleyküm abi. 2 dakikan var mı abi? Bir fıkra anlatacağım sana.
Teşekkür ederim.
Anlatayım mı? Bir gün bir palyaço varmış, o palyaço herkesi güldürmüş. O palyaço bir gün hasta olmuş, o palyaço sonra doktora gitmiş. Doktora gitmiş, doktora demiş ki o palyaçoyu bul, o seni güldürür demiş. O da demiş, o da benim abi. Teşekkürler. Teyze bir şey rica edebilir miyim? Teyze, bir tane fıkra anlatabilir miyim sana? Bir tane fıkra anlatayım mı sana? Evet. <laughs> Bir gün bir palyaço varmış, o palyaço herkesi güldürmüş. O palyaço bir gün hasta olmuş, doktora gitmiş. Doktor da demiş ki o palyaçoyu bul, o seni güldürür demiş. O da demiş ki o da benim. Bilmen gerekiyordu ama teyze, komik bu. Doktor palyaçoya demiş ki o palyaçoyu bul, o seni güldürür demiş ya. Palyaço zaten hasta. O da demiş palyaçoyu bul, o seni güldürür demiş. O yüzden palyaço hastaymış teyze. Teşekkür ederim. Var fıkra isteyen. Pardon. Pardon dedim, teşekkürler dedi direkt kanka.
Ben de afiş satıyor sanmıştım.
Ağzıma sıçacaktı resmen. Maskeyi tut. Direkt karıştırayım.
Şöyle dur, öyle değil. Karıştır şöyle, karıştır.
Kötü bir şey çıktı kesin. Döner alıp dönerciye sipariş götür.
Onu ben yazmıştım. Kanka şu şekilde yapacaksın. Hani bir tane döner alacaksın. Herhangi bir dönerciye gideceksin. Adam zaten dönerci ama sen ona buraya siparişiniz var deyip döner götüreceksin.
Çok saçmalamışsın oğlum, bu ne?
Bence güzel. Hadi o zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar. Hazır hissetmiyorum ama çok heyecanlıyım. Korkuyorum da şu an ne tepki geleceğini bilmiyorum.
Hangi dönerciye gidiyorsun?
Paşa Döner. Karşıda. Arkamda hemen. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Burası dönerci de Paşa Döner'e sipariş vermişler.
Ne vermişsin?
Durakların yanı Paşa Döner burası değil mi?
Ha.
Çarşı durak yanı Paşa Döner diyor.
Ne bu?
Döner. Burada döner. Buradan sipariş verilmiş.
Döner, biz döner neydi? Döner söyleyen olur mu?
25 dönerden geliyorum ben de.
Yok abi, bizde döner söyleyen olmaz. Döner söylemiş biri paşa döner diye, bizde döner söyle, biz döner bize.
12 lira abi bu.
Yanlışlığın var abi onun sonra. Dönerci adam döner mi alır?
Kamera şakası falan mı yapıyor?
Evet arkadaşlar, dönerciden çıktık. Şakamı yapmaya çalıştım. Bir yandan korktum ters tepki alacağım diye. Ama hallettim sonuçta. Şimdi tekrar görev seçimine dönüyoruz ve sıra şu anda Hasan'da.
Trafik ışıklarında şınav çek.
Trafik ışık.
Bak bunu sevdim. Bunu yaparım.
O zaman göreve.
Evet arkadaşlar, trafik ışıklarına gidiyoruz. Orada şınav çekeceğim. İleride ışıklar var. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şınav çek.
Hasan şu an karşıya geçiyor. Bir dahaki ışıkta şınav çekecek. <laughs> Yürüyor şu an karşıya doğru. Evet. Video başlıyor arkadaşlar. <laughs> Hasan arkasında. Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şınav çek. Oğlum enseklerde korktum ben. Yaya şuna bakıyorum. Nasıldı?
Çok iyiydi kanka.
Güzel miydi?
Güzel duruyordu. <laughs> Aynen.
Baktılar mı çok?
Bakanlar oldu.
Selam veriyor falan böyle.
<laughs> Hadi o zaman.
Evet arkadaşlar, az önce şınav çektiğim yer burası. Hala buradayız. Aşırı derecede utandım. Aşırı derecede gerildim.
Zorlu bir görevi atlatmış oldu böyle.
Arabalar üzerime gelecek diye korktum. Hani adam dinlemez yani, önündeyim.
Arkadan tepki verenler oldu. Kızım bir oha bu ne yapıyor falan dedi. O zaman göreve. Yine yeni bir görev çekilişi o zaman.
Çekiyoruz. Bakma.
Gözükmüyor güzel.
200 metre arabayı.
200 metre arabayı it.
O zaman buradan videoya geçiyoruz.
Evet. Evet, şu anda görevimi yapmaya geldik. Arabayı sessiz sakin bir ara sokağa çektik. Başkalarına rahatsızlık vermemek, trafiği kilitlememek açısından. O zaman göreve başlıyorum.
İt beni Pakize.
Boşa al arabayı. El freni çek. Evet, şu anda çok zorlanıyorum. <laughs> Hasan frene basma yavşak.
İt it. Yavaş gidiyor hadi. Hadi hadi.
Teşekkür ederim kardeşim. Araba çalışıyormuş aslında ama yani ben fark edemedim, kusura bakma.
Olacak o kadar, yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Yahya beni ittikten sonra yeni kağıt çekimimize geldik. Yahya güzelce itti beni. Rahatladım yani. Bugün o kadar utandım, çekindim falan.
Yorucu.
Sonunda Yahya'yı bir ezdim yani.
Birazcık yorucuydu ama olsun, sıkıntı yok.
O zaman
Şu anda kutumuzda yalnız iki tane kart kaldı. O kartlardan hangisini Hasan çekerse o yapacak. Son cezayı, görevi ben yapmış olacağım. Hasan çeksin.
karıştırıyorum şöyle. Son iki kat zaten. Bir tanesini çekeceğim.
Haydi bakalım.
Bakalım. Tazikli su ile ıslan.
Tazikli suyla yıka. Evet, bu cezayı ben yazmıştım.
Bunda petrolde oluyor galiba.
Şu an çok mutluyum.
Tazikli su. Petrole gideceğiz. Petrolde beni ıslatacaklar.
Aynen.
Evet, ilk videomuzda söylemiştik. Terleyeceğiz, güleceğiz, ağlayacağız. Yani gerekirse ıslanacağız. Bunları söyledik.
Her şey, elimizden gelen her şeyi yapacağız yani, anlayacağınız.
Evet, o yüzden şimdi ıslanmaya gidiyoruz. Öncesinde ise kutunun içinde son kağıt kaldı. Onu da Yahya çeksin. Görelim ve ardı ardına yapalım onları.
Tutar mısın? Her yerine maske takıp alışveriş yap. Bunu sen yazdın değil mi?
Her yerinde derken evet, bunu ben yazdım. Şu şekilde olacak. Ağzına, gözüne, kafanın üstüne, dirseklerine ve dizlerine maske tak.
Kıyafet giymeseydim kanka maske tak.
<laughs> Tamamen maske gibi. Neyse, bu şekilde olacak ve alışveriş yapacaksın.
<laughs>
Evde yağ bitmişti zaten. Yağ al bence. Alışveriş yapıp o maskeyle o şekilde kasiyerin veya oradaki alışverişe gelen insanların tepkisini göreceğiz.
Tamam.
O zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. Maskelerimi takıyorum. Hazırlanıyorum her şey için. <laughs> Tamamen hazır hissediyorum kendimi. Bir saniye. Düzeltsenize. İyi mi? Hasan beni bitirdin Hasan. Ah, kulaklarım acıyor.
Boğazını takalım. Ölmezsin değil mi? Yok tak. Tamam dirseklerine takalım yeter bence. Tamam dizlerine. Kendi maskemiz var mı o kadar? Tamam. Ah kulaklarım acıyor. Herkes bize maske rezil. Abi ben soruna bak biliyor musun? Sorana. Kendimi çok merak ediyorum şu anda. Bunlar patlamaz inşallah kaslı kollarımla. Hasan çalışıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Video başlasın. Çekin. <laughs> Kolay Evet arkadaşlar, şimdi bir tane görevli bulup görevliye yağ reyonu nerede diye soracağım.
Şey yok mu?
Yağ reyonu nerede diye. Evimizde yağ bitmiş, yağ da almamız gerekiyor. Ama bunun acısını Hasan'ı yıkarken çıkartacağım. Bu kadar o zaman.
Tamam o zaman.
O zaman çıkartayım mı?
Yapacak bir şey yok.
Bekle, bunları çıkartayım.
Çıkartma, dışarı çıkartalım ya. Tamam, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, içeride normalde alışveriş yapacaktım ama çekim yapmak yasak olduğu için yarısına kadar girdim. Elimden geldiğince görevi yapmaya çalıştım. Çok bakan oldu, gülen oldu. Şimdi görevi tamamladım ve Hasan'ı yıkamaya gidiyoruz.
Yok abi. <laughs> Fark etmez, bir iki yıkayın abi.
<laughs> Aynen.
Hadi o zaman başlayalım.
Şimdi videoya başlıyoruz. Görevli de geldi yanımıza. Köpük istiyor musun?
Köpük de olsun. Köpük de olsun anasını.
Bu geri geliyor ama. Heh.
Allah kahretmesin. Zarar vermez mi?
Evet.
Benim köpüğü deniyorlar.
Tamam biliyorum.
Gözüne yapma, gözüne yapma.
Kapat gözlerini. Ha, arkanı dön, arkanı. Evet, Hasan'ı yıkıyoruz. Şöyle dön dön dön, yanlarını da, <laughs> yanını da.
Oğlum sen kötü lan.
Akşam duş almana gerek kalmaz kanka işte. Yeter yeter. Ya da dur dur. Şu önlerinde olmamış, önlerinde olmamış. Gözünü kapat sadece. Oo. Dön yanını.
Oğlum dondum lan, dondum. Oğlum su gelecek bir de değil mi?
Evet, daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Şimdi Hasan'ı yıkama kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Geç. Dur bir, bekle.
Biraz uzaktan evet. Tamam.
Gel.
Sen olduğun yerde dur.
Dön dön dön. Kafanı yıka, kafanı.
Şöyle bir duş alır gibi. Yetmez yetmez. Dön. Döne döne kanka. Dön. Dön bir daha dön.
Çok
Evet. Bu kadar yeterli. O zaman kapanışı yap.
aşırı derecede dondum. O şeyde var ya, hani ilk şeyi sıktım, bayağı soğuk.
Oo. <laughs> Soğukmuş kanka.
Baksana nasıl akıyor oğlum, nasıl akıyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hasan'ı da yıkadık. Temizledik eve gitmeden. Tertemiz oldu. Duş almasına gerek kalmadı. <laughs> O kadar yorgunluğun üstüne.
Aşırı derecede soğuk, aşırı derecede de iğrençti birader. <laughs> Neyse.
Baya tişörtü falan buz gibi. Suyun bu kadar soğuk olacağını düşünmüyordum ben şahsen.
Oğlum pantolonum parladı yalnız.
CesaretinVarMı HD adı altında videomuzun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. İsteklerinizi bildirebilirsiniz. Elimizden geldiğince videoları çekmeye çalışacağız. İsteklerinizi karşılamaya çalışacağız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.